Yani sevilmeyi seviyor Allah. Böyle yani. Ama çok fazla sevilmeyi seviyor. Ve Cenab-ı Allah'ın hakkı bu. Çünkü her şeyin sahibi, bütün güzelliklerin sahibi. Mesela ben çocuğumu seviyorum dedi gibi. Ya o çocuğunu Allah gösteriyor sana, Allah yarattı. Allah'ın tecellisine sen sarılıyorsun orada. Çocuğuna sarılmıyorsun. Allah orada tecelli ediyor. Çocuk suretinde tecelli ediyor, ona sarılıyorsun sen. Sevgini Allah'a ver, direkt çocuğa veriyor sevgisini. Ya Rabbi ne güzel yarattın demiyor. Ne güzel tecelli ediyorsun demiyor. O zaman da Allah bela veriyor işte. Yani bin bir türlü azap. Ya çocuğunu elinden alıyor Allah. Ya çocuğuna kendine bir hastalık veriyor. Ya içine bir sıkıntı veriyor. Ya genel bereketini bozuyor. Ya desene ya Rabbi sana hamdolsun desene, ne güzel yarattın desene. Senin tecellin desene.
Allah bir ayette şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Kim de benim zikrimden yüz çevirirse artık onun için sıkıntılı bir geçim vardır.
Bir daha.
Kim de benim zikrimden yüz çevirirse artık onun için sıkıntılı bir geçim vardır.
Bak dünyayı Allah süründürüyor. Bütün dünya sürünüyor. Sebebi bu. Özel yaratılıyor bu. Ya dünyanın böyle fakir olması için hiçbir sebep yok. Yani toprak mükemmel genişlikte. Tarım her türlü yapılacak imkana sahip. Her türlü tarım yapılacak gibi. Alet, edevat her şey var. Hayret edici şekilde Allah ekonomik kriz meydana getiriyor ve açlık meydana getiriyor. Hiçbir sebebi yok. Mucize olarak meydana getiriyor. Çünkü Allah'ı unutuyorlar. Allah'ı ansalar zenginlik akar böyle oluk oluk akar. Amerika Allah'ı çok anıyordu. Bak çok zengindi. Allah'ı az anmaya başladılar, sürünmeye başladılar. Rusya az Allah'ı anıyordu, sürünüyordu. Biraz Allah'ı anmaya başladı, biraz ferahlık verdi Allah.
Sizin etkiniz çok büyük hocam Rusya'da. İnşallah. Sizin çalışmalarınızdan sonra dindarlaşmaya başladı Rusya.
Maşallah.
Maşallah.
Ya o zincirleme etki yapıyor. Mesela Darwin çıktı ortaya bir laf attı. Bu zincirleme imansızlığı tetikledi. Mesela adam diyor ki ya diyor insanlar diyor evrimden oluşmuş diyor. Nasıl diyor? Ya işte çamurlu sudan oluşmuş. Sonra da diyor işte solucan gibi bir şey olmuş. Sonra da maymun olmuştu. Bilim adamları bunu ispatlamış diyor. İnanıyor ya. Yani bu kaç dakika sürüyor biliyor musun? 3 dakika sürüyor anlatımı. 3 dakikanın içinde onun dediğine iman ediyor. Ve bu zincirleme bir anda gelişiyor, dünyaya hakim oluyor. Bizim anlatımımız da öyle. Ya diyor mesela Darwinizm diyor yok edilmiş adam yerle bir etmiş diyor. Fosillerle diyor. Protein yapısını anlatarak bitirmiş diyor. Ha öyle mi diyor? Adamın inancı gidiyor Darwinizme. Kayboluyor. Zincirleme. O da ne kadar dakika vaktini alıyor? En fazla 3 dakikasını alır. 3 dakikanın içinde vazgeçiyor. Yani insanın vasfında var bu. Yani kişiliğinde var.
Bak Allah diyor ki Zuhruf Suresi 33'te eğer insanlar Allah'a karşı isyanda birleşip tek bir ümmet olacak olmasa, hepsi Allah'ı inkar etmede kararlı bir şekilde dünyaca ayaklanmayacak olsalardı. Ya böyle bir tehlike var diyor Allah. Rahman Allah'ı inkar edenlerin evlerine gümüşten tavanlar ve üzerine çıkıp yükseldikleri merdivenler yapardık. Yani her yeri zengin yapardım diyor Allah. Muazzam bir zenginlik verirdim. Ama müthiş bir azgınlıkla bana karşı birleşirler diyor.
Evet.
Rahatlıkta. Ama süründürdüğümde diyor Allah, tövbe ediyorlar, bana yaklaşıyorlar diyor.
Evet.
Yani ne kadar ezilirse o kadar yaklaşıyor Allah'a. Zenginlikte de birçok insan kuduruyor, azıyor. Allah isyanda sınırsız bir azgınlığa ulaşıyor. Zuhruf Suresinde Allah onu söylüyor. Ama beni sevseler, saygılı olsalar diyor, ben ne böyle bir acı veririm, ne bir zorluk olur diyor ve müthiş bir zenginlik veririm diyor.
Evet.
Bunu yapmıyor insanlar. Ve niye sürünüyoruz diye merak etmiyorlar. Ya bütün dünya istisnasız sürünüyor. Ya ne oluyor bu ya? Teknik olarak bu imkansız diyemiyor. Ya Amerikan sürünmesi hiçbir neden yok. Ya dünyanın en zengin ülkesi olması lazım. Uçsuz bucaksız topraklar var. Bayağı da bereketli.
Evet.
Müthiş teknoloji var. Para mara oluk gibi. Ama bütün Amerika sürünüyor.
Evet.
Obama başta olmak üzere. <laughs> Ya ucu ucuna geçiniyor hepsi yani.
Allah bir ayette şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Biz nereye bir uyarıcı gönderdikse oranın halkı yalvarıp yakarsınlar diye dayanılmaz bir sıkıntı ve zorlukla yakalayıvermişizdir diyor Allah.
Maşallah. Bir daha söyleyeyim.